Herkese selam. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Gününüz çok güzel geçiyordur. Arenada P V A'de iki yüz pingle beraber Darius'layız. Şimdi hareketi bıraktım veya yere saplandım. Rakip şampiyon sınır kez birikecek yakma etkisi falan filan. Ya şu ilave A D aslında, ne bileyim. Spatula falan denk getirsek bu çalışır da. Bir tane rol atacağım sadece şuna. Hmm. Yok. yüzde on A D kanka. En iyi başlangıç. yüzde on A D. Buradan da şu. Hadi bakalım. Bizim eleman ne aldı? Eleman güzel aldı. Eleman iyi ısınacak. Aha. Kanka. Koş. Koş üstüne koş. Yasak kral, ısınmak falan yasak. Gel buraya. Hop. yirmi beş saniye sonra atılan skill'ler. Kalpten. Ananı. What the fuck? <laughs> Ama ısınsın. Isınıyor kanka. Cayır cayır alev alev. Çakal. Eyvah. Dalga geçiyordum ya ben onunla hani. O da artık. Ne lan? Bir tane. Ölmeneji. Öldük. Kanka senin atak speedin daha yüksek. Kanka senin atak... What the fuck? Saldırıyor. Aa, olaya bak. Ne? <laughs> Ayıp lan yaptığın. Helal. Bir şey diyeyim mi? V V alır. yüzde altmış atak speed'i var. Daha da artacak birazdan. Vurmaya devam et kanka. Hadi oğlum. Sır. Helal. Çok iyi. Bu işte. Bu. Kurt. Au, helal.
Bu turu kazandı.
Noxus için eğrelti silah ne lan? Esen eşek kilitlenir ama örs alınır. Takımın can küpü fazla nitelik örsleri. Bu domates herkes de domatese gidiyor. Ben anlamıyorum bu domatesi niye bu kadar seviyorsunuz? Ver bu olsun. Aha. Bizimki geldi. Nice oğlum.
Herkesin tanıdığı, herkesin sevdiği mızrağını bir kez daha savaşa hazırlıyor.
Herkesin tanıdığı. Aha. Ee, A D, A P görüyorum. A D, A P, A D, A P, A D, A D. A D ağırlığı da var ya. O yüzden şöyle yapalım. Ivern, Darius, Alev ejderi mi? Erez, Alev. Okey. Bu ne lan? Bakım ne? Allah Allah.
Başlıyor.
A F K'ysa koş kanka. <laughs> Lan adamlar bana doğru korkuttuğundan.
İçeri giremedim daha. Shield açacak. Kanka sen sıfır pingle mi oynuyorsun ya? Ben niye yürüyemiyorum? Öldüm. Aa, aa. Ne seçiyoruz? Prizmatik seçim. Aynen kanka, gaddarlık. Aha ne alaka ya? Oo. Oo rezil, rezil. Bunu alsak win streak gider miyiz? Hadi lan. İnandım. Güzel güzel. Attack speed V B güzel. Oy oy. Let's go. Bu ne? Hmm. Sakin. Sen de sakin ol kanka. Beni bıraktın değil mi? Ben şunu atayım da sen bir kendine gel. Aa. Burayı kanatıyorum lan. Gel gel buraya gel. Buraya gel. Bebe nasıl yetişemiyor oğlum o adama? Bak. Güzel. yirmi yedi. Bunu full'de tutabilir miyiz acaba? Bugüne kadar da hiç başaramadım bunu ama belki bu tur oturdur. Cayır cayır yanıyorsun. Tam burayı Renektonlar aldı. Ah be kanka. Vur acıma kanka. Vur. Vur kafasına kafasına. Money geldi. Şimdi money geldi. Bir Trinity Force alalım. Değil mi? Bir, yani şu Allah'ın emri bu ya. Bunu ver. Şimdi Katarina ve Tryndamere. İliğini kuruttan maşallah. Maşallah güzel kasmış. Ey. Bu ne lan böyle? <laughs> M V'ye bak.
Silahlarınızı, dişlerinizi hazırlayın.
Adam zefir çekti.
Vakit geldi.
Katarina canlı. Okey, let's go. Haydi kanka. Bu adam zaten ölürse.
Hücum!
Oo oğlum çok iyiyim. Aldın mı ağzını? Al kanka, vuracağım vurayım.
Turu kaybettiniz.
Hop yirmi dört. Kanka etin ne budun ne V V. Hani o yaptığın hareket yazık olmuş. Şu zevk var, ne zaman izlesem meyve tabağına döndü çocuk ya. Hırpalayan. Haydi bakalım. Renekton bayağıdır güzel işler yapıyor. Bir de ben işaretleyeyim. Aha.
Oluyor kanka. Allah'ım Warwick. Eh, al. Ver kanka. Hadi abi. Artı yarık. Yarık gökyüzü. Onun kudreti ne alaka oğlum? Bu ne lan, ben minicik bir şey oldum. Tek. Güzel. Ne yapıyorsun oğlum? Haydi bakalım. Kritik bug'lı. Kritiğe tıklamıyorum. Mutlak sömürüyle işim yok. Gold. Geldik bunlara. A D kata. Haydi bakalım. Hoş. Ha, kata shumpa, ori, ulti. Ha. Tamam, bozdum ultisini. Güzel. Beynini yararım kanka. Aynısında. Ha, tamam. beş yüz on yedi A D görüyoruz. Full yükte bu arada. Diğer Darius değil mi? Zephyr almış. Karabalta almış. Ivern arkadan buna bir şey atıyor. Bu da o Renekton da fena ha. Deldiler adamı. Deldiler. O ne kanka? Bu ne oğlum? <laughs> Kaç stack? üç yüz otuz üç. Değer miydi be kanka? Ha? Devenin oy verişi kes. Rakip önce saldırmak seni güçlendirirmiş. Her takıma bir fazladan hasar versin kanka ya. Warwick buraya gidelim diyor. Hadi gel gidelim. Aa, V V'nin iki geldi lan. Hmm. Rakiplerin eklentilerinden rastgele birini ben alayım ya. Hatta bunu oynuyoruz. Bunlara mı geldik? Bunu çıkar kanka aradan.
Ver. Bu güzel. Oğlum bu oyun şey, bu eşya şey değil miydi? Prizmatik değil miydi lan? Ben mi yanlış hatırlıyorum? Aha bunlar arenada. Ben senle miyim? Gel buraya. Oha. Ağzına sıçtım çocuğun da. O ne? Nice. Böyle olacaksın. yedi yüz dört A D. Bunun yanındaki Zek ne? A P mi? Ne bu? Bu nasıl Zek lan? Tek yiyip duruyor. Healing atabiliyor mu? Alırsa. Ee... Aha, aha Darius kurtardı. O ne oğlum? Aldı herhalde buradan. Ultisi kapandı ama Daisy'ye vuruyor. Şey diyeyim mi? Ivern kesebilir. Harbi söylüyorum, kesebilir. Kesti. Vallahi kesti. Helal. Eğlendiler. İzlemedeyiz. Güzel güzel. Aman parayı da aldık. Şimdi şunu da alalım. Ver bunu da. beş yüz altmış üç H D. Buradan kaç alıyoruz? yüz. Çok iyi. yetmiş iki. Oğlum harika lan. Darius Ivern birinciliğe oturdu. Ben şu kataları izleyeceğim ya. Hadi bakalım ne olacak. Ne oldu? Orianna'da bir olay mı var? Bilerek mi bırakıyor? Yok oldu kanka çocuk. Diğer tarafa bakalım. Ha evet. Evet burada böyle bir sıkıntı vardı. Tryndamere büyük problem kanka. Kata da büyük problem. Benim E'mi Kata'nın ultisine tutmam lazım. Bu Tryndamere zaten anasını satayım damage yemiyor. Ben bir tane çivili alırım bu arada. Nasıl alacağım bilmiyorum da. Ne verdin? Hmm. Zırh deşme. Artı iki tane A D A P. Bir A D A P daha versene lan. Hadi bakalım. altı yüz A D'yiz basic halimizle. sekiz yüzü falan görürüz savaş içinde bu arada. Kimle kim içeride? Gel lan. Hayır kanka bu yaşanmadı de bana. dokuz yüz elli A D'yim.
R'yi kırıyorum. At artık. At artık. Uf, let's go. bin A D'yi gördünüz mü? Çiçek çiçek. Yaptık bin A D. E yeteneği, Q yeteneği. Kanka bu ne? E'yi alırım aslında. E, not bad. Q'yu almam. Ya da Q'yu mu almalı? Her Q olsun hadi. Q'yu almam deyip Q'ya tıkladım. A D A P. Üf. Da burası sıkıntı ya. Bu ne olacak? Rinda da sıkıntı. Kat ananı.
Başlıyor.
Kimleyim? Al başımdan. Kanka. Oh! <laughs>
Keskin Gaga takımı bu turu kazandı.
Oğlum. W ile attım damage'i gördünüz mü? Fena vuruyorum bu arada da. Bakalım. Güzel.
Gökçe takımına veda ediyoruz.
Hop. beş yüz gold verecektin. Fazlası geldi. Saldırısı büyü direnci can can olsun.
En varlıklı savaş perilerinin ganimetleri.
yüzde iki yüz verdi ama A D A P kanka garanti. Garanti. A D A P. Bir tane daha. Ah be o çocuk. Olsun o da. Aa, menzilim var lan. Güzel. Rakipten çalıyorum ya. Al kanka al. Sen şu A D'yi kes önce, ondan sonra konuşalım. X'de tabii. Hayda. Gel kimleyim? Gel. Al çiçek al kanka. <laughs> Ananı. Bir dakika. Oh! beş yüz kanama bıraktım ama. E.
Oğlum attım damage'e bak. Küfür gibi. Güzel. Güzel. Bravo oğlum. Çek bir tane daha. Can. Ayakkabı satmıyorum. yüzde yüz demiş. A D geldi.
Zevki için hiçbir masraftan kaçınmadık.
Bu da çok kötü de. yirmi bir. Ama bunu A P'si dönüşüyor ya. sekiz yüz elli. Fulle bakayım bir. beş yükte bin yüz yetmiş bir A D oluyorum. bin yüz yetmiş bir A D. Hadi bakalım, bunlar sıkıntıydı ama dediğim gibi fena A D'miz var. İçerik güzel oldu. İçerik güzel oldu. Kim neyim? Katayla mıyım acaba? Kataylaysam kaçar bu. Lan ne yapıyorum? My bad bu arada. bin üç yüz A D. Maksimum bu arada. Onu gördük. Burası my bad bu arada, bana yazar. Kanka. Ana neye öldü o? Tamam, sorun yok. Ya pingine tüküreceğim ama helal. Kanka orada <laughs> R, E attım, tamam mı? E'ye sonra bastım. Önce R attım. Atmadı. Ama enti, sorun yok. Devam. Yapacak bir şey yok. Pingle bu yani. Olay olmuyor. Tık. Şu dummy'yi ver bakayım. Arkadaşlar. bin üç yüz A D. Bak kafadan minimum bin üç yüz A D. Daha buradan gelecek olan var. <laughs> Lemo. Güzel oldu. Haydi bakalım. Ping'den afallıyoruz ama dediğim gibi beş Mart'ta geliyor zaten arena. Orada bunları denk getirdiğimizde daha kusursuz bir oynayış sergileyeceğim. Emin olabilirsiniz. İzleyeniniz bileniniz var zaten. Aha gel bakayım buraya çocuk adam. Biraz daha pingi hesaba katarak bir hareket edeyim. Bak artık kaçar bu benden. Kaçmazmış. Bir yandan gözüm A D'de ama hareket edemiyorum ki. Kanka siz ne aldınız lan? Bu ne? Ha, magma kalkanı. Öyle mi oynuyoruz kanka? Böyle mi oldu şimdi? Tamam, Jax'a söküyor benim hasar da.
<laughs>
İşler pek yolunda gitmedi gibi.
Magma kalkanı mı? Tamam kanka. Ayakkabıyı satma vakti geldi. Çivili alırım bu fight için. İyileştirme ve kalkan gücü değil. Sen hareket hızı ver bana. Ayakkabıyı çıkaracağım. Aynen. Çiviliyi sar kanka. A D'ye gitmek isterdim ama. Al hadi bir tane de bundan patlatalım. Bakalım. Az önce bin üç yüz bin dört yüz A D gördüm. Görmedim değil. Şurada da bug'a girdi bak. Bir şey değil mi? Fokus bu kanka. Şerefsiz gitmiş ne almış? Kimleyim? Ne olur beni Jax'la içeri at da bana bir dalsın. Heh. Nice. Geliyorum. A D'yi göremedim ama videodan bakarım. Kusura bakmayın. Boom! Let's go! Orada V S'deyken de A D yazar. Onu da başla yazarız. Güzel bir Darius videosu oldu. Umarım izlerken beğenmişsinizdir. Bir de bir hasar grafiğine bakalım. Evet. doksan sekiz K ile maksimum hasar bizde. Tekrardan izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Başka bir arena videosunda, başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.